Bugün 22 Aralık 2023 Cuma. Hoş geldiniz. Dilan Polat üzerinden kara para aklayan sarayın adamları ve olayı soruşturup açığa çıkaran savcıyla polislerin dünkü sürgün edilme rezaletini aktarmadan gündemden birkaç gelişme. Anayasa Mahkemesi Can Atalay hakkında ikinci kere hak ihlali kararını verdi. Gözler şimdi İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Olması gereken derhal tahliye, lakin burası Türkiye. Yukarılardan işaret gitmezse değişen bir şey olmayacak. Değerli dostlar, bunun adı yargı krizi değil, devlet krizidir. Anayasayı çiğnemenin ve yok saymanın başka açıklaması olamaz. Türkiye artık parti devletinin ötesinde şahıs devleti. Öyle olmazsa yazılı açık hükme rağmen Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında kavgalar yaşanmazdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi de Can Atalay olayında üstüne düşeni yapmadı, yapamadı. Başkan Numan Kurtulmuş saraya tek bir kelime edemedi. Halk iradesiyle seçilen milletvekiline Anayasa Mahkemesi'nin bağlayıcı kararına rağmen sahiplenemedi. Belli Tayyip Erdoğan gezicilere karşı kini devam ediyor. Dahası hesap görmeye ilave olarak bu şekilde korku da salıyor. Sokak gösterileriyle iktidarı sarsmak isteyecek olanlara gözdağı veriliyor. Ve heyhat, bütün bunlar ortadayken yabancı sermaye neden gelmiyor diyorlar. Yahu bırakın yabancıların gelmesini, içeridekiler kaçıyor. Evet, yerli milli sermaye göçüyor. Türkiye'nin büyük sanayi şirketlerinden Borusan Holding Türkiye'den ayrılma kararı aldı. Gölcük'teki boru üretim tesislerini kapatarak Amerika'ya taşındı. 2022 ihracatı 504 milyon dolar olan bu şirket gibi pek çok kuruluş bay bay diyor. Yine Koç grubuna ait Ford Otosan'da üretiminin büyük bölümünü Romanya'ya taşıdı. BP, Honda, Mazda da aynı şekilde ayrıldılar. Deri sanayinin markalarından Desa bile üretimini yurt dışına kaydırdı. Tekstildeki kaçışlar da sürüyor. Mısır'dan Cezayir ve Balkanlara taşınan firma sayısı 40'ı geçti. Gerekçe ortada. Türkiye'nin değil hukuk, kanun devleti bile olmaması, her şeyin bir gece içinde tek bir kişinin iradesiyle ters yüz edilebilmesi. Öyle olmazsa Hizbullahçı katillerin tamamı serbest bırakılırken 80-90 yaş arasında olan generaller 28 Şubat denilerek intikam ve ibret adına hala hapiste tutulmazlardı. Yerlisi yabancısı sermaye salak değildir. Her şeyi herkesten iyi görüyor. Türkiye'de gerçek hukukun değil, gücün hukuku egemen olduğunu biliyorlar. Bakın, ülkemizi gri listeye sokanlar 21 yıldır yönetenlerdir. 27 ayrı ülke mafyasının Türkiye'yi merkez yapması onların yol vermesiyle oldu. Bunun literatürdeki adı evrensel hukuk değil, Taliban metodudur. Kirli para hakim kılınınca temiz para gelmiyor, mevcut olan temiz para da gidiyor. Bu kadar basit. Türkiye'nin artık otoriter Orta Asya Cumhuriyetlerinden hiçbir farkı kalmadı. Lider hegemonyasında emin olun Rusya ve Çin'den bile kötüyüz. Rusya'da Putin'e bile canlı yayında sorular sorulabilirken Türkiye'de artık bunu yapamazsınız. Yine Rusya ile Çin gerçek devlettir, kurumları var ve o yapılar liderlerin üstündedir. Türkiye'de ise Tayyip Erdoğan her şeyin ama her şeyin üstünde. Valisinden mahkemesine, medyasından iş adamına, askerinden polisine, maliyecisinden futbolcusuna herkes onun ağzının içine bakıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri gibi bir kurum bile gizli nurcu toplantılarına katılan teğmenler için Tayyip Erdoğan korkusuyla karar alamıyor. 85 milyonluk ülke adeta saraya cemaat yapıldı. Aynı şekilde siyaset ve muhalefet Erdoğan'a diz çökmüş durumda. Tayyip Erdoğan'ı bu kadar fütursuz ve korkusuz yapan da bu. Çekineceği bir muhalefet olsa bu kadar ileriye gidemezdi. Muhalif figürlerin pek çoğu şahsi bagajları sebebiyle rehin alınmış durumda. Geriye kalanlar da çapsızdır, kifayetsizdir, sünepedir. Altını çiziyorum, Tayyip Erdoğan'ın Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'na karşı başlattığı yeni tasfiye taarruzu muhalefeti lidersiz, öndersiz bırakmak içindir. Erdoğan'ın bu seçimde asıl hedefi İstanbul ve Ankara'yı kazanmaktan öte İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı siyasetten silmek, onları yok etmektir. Bunu yapmazsa 2028'de kaybedeceğini biliyor. Evet, Erdoğan'ın varlığı artık tamamen alternatifsizliğe endeksli. Bu amacında, bu hedefinde de en büyük yardımcısı maalesef Meral Akşener'dir. Artık kanıtlandı. Akşener, Tayyip Erdoğan'ın gizli ve stratejik ortağıdır.
6 ay önce yapılan seçimi onun sayesinde kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemem pozlarıyla aday yapan Akşener, Tayyip Erdoğan da seçimi ancak o şekilde kazanabildi. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nu istemeseydi, hep söylüyorum, aylar hatta yıllar önceden bunu ortaya koyar ve adaylığına baştan engel olurdu. Bugünkü İmamoğlu Mansur Yavaş karşıt tavrı da yine Erdoğan'ın önünü açmak için. Değilse dün Cumhurbaşkanlığı önerdiği, 2. Fatih Sultan Mehmet dediği isimlere bugün niçin savaş açıyor? Milyarda bir kuşkum yok, Meral Akşener sarayın hizmetinde. Peki bunu gönüllü mü yapıyor, zorunlu mu yapıyor derseniz onu bilmiyorum. Radara takılıp esir bir düştü, takaslar mı yaptı bir şey diyemem. Bildiğim Akşener'in başında yıllarca Demokles'in kılıcı misali sallandırılan ve açıkta bırakılan FETÖ soruşturmasında seçim sonrası aniden takipsizlik kararı verilmesi ki dünyada 7 yıl bekletilen böyle bir savcılık kararı örneği yok. Aynı şekilde kendi açıklaması ailesinin banka hesaplarının İyi Partililer tarafından araştırıldığını bir devlet görevlisi Akşener'e bizzat bildirmiş. Bakın bugünkü ortamda, bugünkü devlet yapısında Tayyip Erdoğan'ın bilgisi olmadan hiçbir devlet görevlisi Akşener'e böyle bir bilgi vermez, veremez. Veriyorsa bunun ne manaya geldiği ortada. İlaveten bilinen kuraldır. Bir fiil kime yarıyorsa fail odur. Akşener'in son yaptıkları kime yarıyor? Kanıtlı. Bu vesileyle şunu da aktarayım. İyi Parti'nin içi kaynıyor. Dünkü Yüksel Aslan istifası sonrası kalan 38 milletvekili 3 gruba bölündü. Tamamına yakını Mart sonunu bekliyor. Akşener'in tırnak içinde saraya karşı son görevini yaptıktan, yani İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı sabote ettikten sonra siyasetten çekileceğini düşünüyorlar. Bu itibarla seçim sonrasına plan ve taktik peşindedirler. Gönlünden İyi Parti Genel Başkanlığını geçiren isimlere gelince dün ayrıntılarıyla öğrendim, çok isim var. Mesela Kürşat Zorlu, mesela Ayyüce Türkeş, mesela Musavat Dervişoğlu, mesela Buğra Kavuncu, mesela Koray Aydın, mesela Turan Çömez, mesela Lütfullah Kayalar, mesela Erhan Usta. Evet, bu isimlerin tamamı neden ben olmayayım modundalar. Seçimde gemi batsın, yani İyi Parti sandığa gömülüp Akşener gitsin bekliyorlar. Tabii seçim sonrası İyi Parti kalır mı? O ayrı bir konu.
Dün Panorama'nın araştırmasına baktım. Zafer Partisi vallahi İyi Parti'yi kıl payı olsa da geçmiş durumda. Ayrıca artık kesinleşti, her şartta seçim sonrası merkezde yeni bir parti kurulacak. Böyle bir durumda İyi Partili vekiller içinde yeni alternatifler ortaya çıkacak. Hülasa İyi Parti'nin selası okundu ve artık musalla taşında cenaze namazının kılınması bekleniyor. Değerli izleyenlerim, bu arada malum dün gösterge faizi %42,5'a çıkarıldı. Bunun anlamı öncelikle dövizi seçim sürecinde tutmaktır. Yapılan faiz artışları yaşanan ekonomik buhranı aşmamıza yetmez ki hala TÜİK'e göre bile enflasyon %62 iken devlet faizi 20 puan gerisindedir. Esas olan üretimi ve ihracatı önceleyen bir ekonomi için yapısal dönüşümlerdir ve iktidar bu konuda hiçbir şey yapmıyor. Daron Acemoğlu dün açıkladı ve dedi ki, doğru politikalar izlense bile enflasyonun inmesi en az 5-6 yılı bulur. Kimse kimseyi kandırmasın. Mehmet Şimşek'in dün mecliste emeklilerimizi enflasyona ezdirmedik sözü ise tam bir utanmazlık. Adama sorarlar 7500 lira aylık maaşla mı ezdirmediniz diye. AKP iktidara gelmeden önce yani 2002 sürecinde ortalama emekli maaşı eşittir 2,5 asgari ücret iken bugün emekli maaşı neredeyse asgari ücretin yarısı. Bu mudur enflasyona ezdirmemek? Açlık sınırı 14.025 lira iken emekli maaşı 7.500 lira. Ondan sonra emekliler şahane yaşıyor diyeceksin. Yazıklar olsun. Görüyorsunuz iktidar yine hayal, yine yalan satıyor. Keza Mehmet Şimşek paraya ihtiyacımız yok, paramız var gibi bir ifadede kullandı. Ancak bu açıklamasından kısa süre sonra dünya finans devi J.P. Morgan Şimşek'i yalanladı. Dedi ki Türkiye 2024'te borçlanma rekoru kırmak zorunda. Eğer borçlanamazsa temerrüte düşecek, iflasını açıklayacak. Evet, hakikat aynen böyle ki zaten olanlar onu doğruluyor. Bakın artık eczanelerde ilaç yok, ilaç. Kanser, kalp ve tansiyon ilaçları başta olmak üzere pek çok hayati ilaca ulaşılamıyor. Sebep hükümetin ilaçla ilgili kur politikasıdır. Eczacılar o sebeple ilaç tedarik edemiyor. Üzgünüm, böyle devam ederse yakındır merdiven altı üretim yani sahte ilaçlar piyasaya sürülecek. Çünkü yokluk buna zemin yaratır.
Yine bütün dünyada petrol fiyatları inerken Türkiye'de yükseliyor. Brent petrol 75 dolara geriledi, bizde ise artıyor. Niçin derseniz İdlib'deki cihatçılarla Suriyelilere para aktarmak için. Gelelim bomba habere. Dilan Polat olayı sonrası hatırlayacaksınız. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hemen özel bir soruşturma ekibi kurmuştu. Amaç Dilan Polat ve benzerleri üzerinden kara para aklayan isimlere ulaşmaktı. Bu ekip günlerce, haftalarca çalıştı ve sonuca ulaştı. İlgili savcıyla beraber çok önemli isimlere nüfuz etti. Tam düğmeye basılacak, yani tam gözaltı kararı verilecekken ne oldu biliyor musunuz? Soruşturma savcısını hemen Türkiye'nin öbür tarafına sürgün ettiler. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından kurulan özel araştırma ekibi de tarumar ettiler, dağıttılar. Uzman polisleri ucra yerlere, karakollara gönderdiler. Evet, büyük gizleme ve örtü ortaya çıkarılıp afişe edilecekken yukarıdan durun dendi, yol kesildi. Zira para aklayan isimler iktidarın çok çok iyi adamları. Elimde bazı isimler var fakat yargıya konu olmamak için açıklayamıyorum ama yakında bir bir ortaya çıkacak. Ancak şu kadarını söyleyeyim, savcının, polisin gözaltına almak istediği isimler AKP'nin, sarayın çok yakınında kalbur üstü isimler. Üzgünüm, Türkiye'nin hali pür melali maalesef aynen budur. Kara paracılar resmen alenen devlet tarafından korunuyor. Bakın böyle şeyler artık Rusya ve Çin'de bile olmuyor. Bu arada bütün bu rezaleti kamuoyuna yüksek sesle, gür sesle duyuran siyasetçi kim derseniz elbette Meral Akşener değil. Onun tek işi Tayyip Erdoğan'a yaranmak. Duyuran, haykıran isim Profesör Doktor Ümit Özdağ'dır. Noktalarken videomu çevrenizle paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.